Arkadaşlar iyi akşamlar. Çayın yanına şöyle hemen hızlıca bir helva yapacağım, un helvası. Onun için ilk olarak şerbetine iki su bardağı, şekerli iki su bardağı su koydum. Bu burada unu kavurana kadar hafif ateşte kaynayacak. Sonrasında buraya yüz elli gram margarinle bir çay bardağı sıvı yağ koyacağım. Yağ ve margarin eridikten sonrasında da iki su bardağı şöyle unum var. Unumu koyup rengi değişinceye kadar kavuracağım. Şöyle eridi yağ. iki su bardağı ununu ekliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle değişti rengi. Benim için bu renk yeterli. Şerbetini dökeceğim ama şerbeti dökerken çok aşırı bir buharlanma ve fokurdama olduğu için hemen kapağını kapatacağım. Buharı geçene kadar bekleyeceğim şimdi. Şöyle tekrar karıştıracağım, kapaklanma falan olmasın diye. Şerbeti çekene kadar. Son hali şöyle arkadaşlar. Biraz ılıyınca servise hazır. Afiyet olsun bize.